Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizle birlikte şu anda kemik kırma oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz gibi kemik kırma yeni mod gelmiş. Ben de onu oynayacağım. Şimdi direkt oynaya basalım arkadaşlar. Hemen girdiriyor bizi. Oo arkadaşlar çok garip bir şey. Arkadaşlar çok garip oluyor. Çok garip olmuş. Önceden böyle değildi. Hiç size çekmedim bu videoyu ama ilk çekişim Karlı'dayız. Ben önceden Karlı'dayım demişim. Arkamızdaki o şey arkadaşlar variller var. Oraya atlayacağım. Arkadaşlar burada biraz hastayım. Allah! Uf. Düş aşağı. Düş düş düş. Hadi hadi ya. Olmadı arkadaşlar. Ama bayağı çok kötü oldu. Yeniden oynayacağız. Nasıl patladık biz öyle ya? Gidiyoruz. O buradan kontrol etme. Uf. Uf. Hadi variller patlasaydınız. Hadi suya inelim. Uf uf e, uf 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 uf. Bayağı kırıldık arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi röntgende de böyle gösteriyor. Neyse şimdi tekrardan dönelim. Bu şu arkamızdaki şey ne? Ben onu çok merak ettim. Aha varil. Varil varil. Arkadaşlar nereye gidiyorum? yirmi dört kemiğimiz kırıldı arkadaşlar. Bayağı yağmurdan hasar görmüşüz. Varili mi beklesem acaba? Bekleyeceğim ya. Variller çok iyiymiş. Allah düştük. Uf. Çatır çutur ediyor. Of. Uf uf uf, uf çok acıdı. Arkadaşlar yanları görüyorsunuz. Eğilmiş kemiklerimiz çok fazla. Tamam arkadaşlar. Uf uf yeniden oynayalım arkadaşlar. Variller umarım gelmişsinizdir. Hay sizin gibi varillerin.
Bu ateşe... Uf! Allah nereye gittik? Ah! Arkadaşlar düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Arkadaşlar ne, ne yapıyorum ben? Aa, arkadaşlar neredeyiz? Bayağı kırıldık. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yapacağım ki direkt bu taşlı yerde. Arkadaşlar kemik sesleri de eklemişler. Çok güzel olmuş. Uf, ağacı da çarptık. Yemiş kemiğimiz çok fazla gördüğünüz gibi. Gebermişiz. on çıkarılan on tanesi çıkarılmış. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Heh, variller geldi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bam. Uf, bu sefer az oldu sanki. Şimdi kırk iki kırık var. Tamam, şimdi yeniden oyuna basalım. Şöyle geçelim. Atlıyoruz. Sıfırla. Şimdi arkadaşlar aynı taktiği tekrar uygulayacağım. Taktik çok iyiydi. Uygulayamam, sıfırlayacağım. Hadi seni iki saat bekleyemeyiz ya. Envanterimizde neler var? Hiçbir şey. yirmi altı açamıyorum da değil. Eh geldi. Şuraya değelim. Atla lan. Nereye gidiyoruz arkadaşlar bilmiyorum ama gidiyoruz bir yerlere. Bam diye çarpacağız. Uf. Çok büyük kırıklar olmuş olabilir. yüz üç kırık arkadaşlar. yüz üç kırık. Uf, uf arkadaşlar. Uf. Ayağımız falan her şeyimiz gitmiş. Ben direkt burada bekleyeceğim arkadaşlar. Çıktığı gibi patlayacağım büyük mü? Aha, açık. Buruk sürme. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey. Ben bu buruk iskir, iskirini biliyorum. İskir bilmiyorum arkadaşlar ya. Orada variller vardı. Keşke onu çarpsaydım.
Oo, geldik geldik geldik. Bam küt küt bam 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 küt küt. Bayağı kırdık biz. Kendimiz öldük ya. Şöyle hemen bakıyoruz ve bir şey yapmışız. Çok da değil ya. Kesinlikle çok da değil ya. Uf. Nereye geldik biz? Neyse, sıfırlayalım hemen. Şöyle. Ben arkadaşlar değişik bir şey yapmayı deneyeceğim. Uçuyoruz arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu. Arkadaşlar o, o kemik kırılma sesi şunun gibi. Bakın. Yapamıyorum şu anda. Elimle yapıyorum ben o sesi ama normalde şu an yapamıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir delilik yapacağım. Direkt. Pom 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 pom. Varillerin üstüne atlamak da iyi, iyi fikirmiş. İksir gibi oldu. Ölme iksiri. Oh, şu anda rekorumuz yüz üç. Biz kaçıncı sıradayız? Sağ yukarıda görebilirsiniz. Biz üç, en alttan üçüncü sıradayız. Dükkana gidelim arkadaşlar. Aşamalara baktığımızda biz şu anda çığdayız, A birde. A ikiye ne zaman geçelim biz? Oo, A ikiye geldik. Az önce alttaydık, şimdi yukarıdayız arkadaşlar. Burada... Arkadaşlar bu ne ya? Sırtımızdaki. O da yeni gelmiş. Aa, burada daha az kırılıyor kemik. Yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. O çukur yine. Ne oldu? Bir dakika. Oy arkadaşlar. O çok iyiymiş. Yanlış söylemişim ben ya.
Gidiyoruz üstü. <laughs> Yüzüstü. Uf uf uf. Aa! Aha aşağı gidiyoruz. Uf, ağaca da çarptık. Karanlığa da düştük. Hala gidiyor muyuz? Hadi gidelim. Gidelim. Tamam, yeniden oynatalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yüzüstü atlama yapabilir miyiz? Evet, gidiyoruz. Yüzüstü. Döndük. Döne Döneceğiz mi? Döndük. Uf. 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 on dört mola. Arkadaşlar çok fazla kemik kırıldı ve ayağımız büyük ihtimal onu çıkarttılar. Diğeri kırılmıştır sadece. <laughs> Ama diğerini çıkartırlar. Lan nereye gidiyorum? Arkadaşlar şöyle gidelim. Şimdi sırt üstü. Yüz üstüne döndü. Kemikler çatlıyor. Ve bam vurduk. Aşağı devam. Bam bam kemikler kırılıyor. Her şey oluyor. Ağaçlardan şıngır şıngır ses çıkıyor. Arkadaşlar öldük. Hava fişek, hava fişek geldi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Hava fişeği nasıl kullanıyoruz? Çok az oldu ama ya. Sa- sağlam bir şekilde inersek, sağlam bir şekilde buraya inebiliyor muyuz? Dükkana gitsek. Mağaza olursa. Şimdi bassak buraya geliyor. Yükseltmelere bassak buraya geliyor. Şu an evet yükseltelim. Paramız bol. Sahip olduğum tek bu var. Ve bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Sonra bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz. Alamıyormuşuz. Ama arkadaşlar biz para biriktirip bunu alalım. Şöyle şunları yükseltemiyormuşuz. Bunu bir baktığımızda yükseltme elli k istiyor ya. Benim de otuz dokuzum var arkadaşlar ya. Neyse buraya geçelim. A ikiden devam. Bu kim arkadaşlar ya? Dur şimdi seni kullanmayayım. Hadi oraya düşür beni ya.
Hadi şuraya. Hadi. Yes. Tamam, patladık. Uf uf. on üç tane çıkarıldığım var. Bayağı fazla. Uf. sekiz burkuma var. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Tamam, devam edelim. Şimdi tekrar atlayacağım. Heh, bakın. Şimdi inşallah yapabilirim. Hadi. Oradan köşeyi dönersem. Yes, şimdi bakın arkadaşlar burada yükseliyoruz. Yanlış yaptım. Oraya gitmeliydim ya. Neyse, buradan da bayağı kırıklı çık ayrılır inşallah. Neyse. Bayağı kırığımız var. Şimdi yeniden oynata basıyoruz. Heh, tekrardan geliyor o, o zaten ya. Şimdi bak. Şimdi. Yukarı çıkıyoruz. Pat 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 küt. Yapıyoruz. Sonra aşağı inerken şuraya çarpıyoruz. Yere iniyoruz. Bakın çok iyi taktik. Bayağı kırılıyor ve bayağı da para veriyor. altmış üç binimiz oldu. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bugünden sonra şöyle bir karar aldım. Sadece cumartesi ve pazar günleri video çekeceğim. Hasta olduğum için hastalığım düzelirse eğer daha fazla çekebilirim. Uf uf. Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Ayağım oraya girdi. Şimdi arkadaşlar bu kızı şununla dövebiliyor mu? Hem bu ne, ben anlamadım. Bu üstündeki kontrol için mi? Anlamadım. Bir şey ben anlamıyor. Kimse beni dinlemiyor. Of of of. Arkadaşlar çok iyi ya. Çok fazla kemik kırıyoruz.
Bu sefer bu balonu daha detaylı, detaylı yerlerde, daha önemli yerlerde kullanacağım çünkü o çok lazım oluyor. Şimdi mesela. Heh. Şöyle mağaraya girdik. Bir daha yukarı çarpalım. Tamam, bitti. Şimdi iniyoruz aşağı doğru. Varil var, varil, varil. Hadi ona. Oğlum ona, ona. Uf ya. He, yeni rekor yüz on beş. Şimdi dükkanımıza bir gelelim. Şöyle yükseltmelere bastığımızda Kontrol yüz yirmi beş neymiş? on beş yatı. Arkadaşlar çok iyi şeyler var. Şu roketi ben çok istiyorum. Bu ayakkabı mı neymiş ya? Her şey çok garip. Ama ilk başta ben bu balonu yükseltmeliyim. Tamamdır. Şu aşamalardan da o şimdi ne, ne zaman geçeceğiz acaba? Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi yeniden oynaya basıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Saat kaç olmuş acaba ya? Neyse. Hiç gerek yok saate falan. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere ve bay bay.